Evet, Antalya Sağlık Çalışanları Halı Saha Futbol Turnuvası'na tekrar hoş geldiniz. Bir röportajla karşınızdayım. Bugünkü maçta Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi ile Olimpos Hastanesi'nin mücadelesini izledik. Zevkli ve güzel bir mücadele oldu. Bol gollü bir maç izledi seyirciler.
Kaç taneydik?
Onu size sormalı.
Vallahi ben sayamadım.
Bence Olimpos Hastanesi'nin oyuncusuna yönlendirelim mikrofonlarınızı.
<laughs> Vallahi biz ev sahibi olduğumuz için buradayız. Halı saha hastaneye yakın olduğu için ev sahibi olarak üstleniyoruz. Zevkli bir turnuva bizim için. Bir hedefimiz yok, sadece spor ter dökmek için buradayız. Bu seneki favorim Akdeniz Üniversitesi. Onlara başarılar diliyorum. İnşallah şampiyon olurlar. Reis bize çok gol attın ama canı sağ olsun.
Allah razı olsun.
Teşekkür.
Evet, Akdeniz Üniversitesi oyuncusu, kaptan. İyi bir mücadele sergiledi. Bol gollü bir mücadele oldu.
Evet.
Duygularınızı alabilir miyim?
İlk önce Olimpos Hastanesi arkadaşları tebrik ediyorum. Güzel, evet, güzel, zevkli bir mücadele oldu. Biz de turnuva çerçevesinde amacımız turnuvaya renk katmak, birçok diğer çalışan arkadaşlarla tanışmak. Önemli olan yani bence şampiyon olmak değil. Önemli olan burada bir dostluk, bir arkadaşlık ortamının kurulması. Yeni arkadaşlarla tanışmak, yeni ortamlar kurmak. Yani bizim için önemli olan, tabii ki elimizden gelen her şeyi yapacağız. Şampiyon oluruz olmayız hiç problem değil.
Sadece bugün değil.
Önemli olan ya turnuvaya katılıp yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar kurmak.
Toplamda 10.
Bizim için önemli olan bu. Tüm arkadaşlara tekrardan başarılar diliyorum.
Evet. Bugün özel bir gün herhalde. Turnuvanın oyuncusu. Bugünkü maçta da toplam 9 gol attı.
Hı hı, toplamda 10.
Birbirinden güzel bir goller oldu. Çok iyi mücadele etti. Senin de duygularını alalım.
Sağ olun. Valla ilk kez bu turnuvaya katılıyorum. İnşallah her şeyden önemlisi spor için tabii ki geldik buraya. Abilerimizden öğreneceğimiz çok şeyler vardı. Herkes yıllarca buraya katıldı zaten. Umarım bizi buraya getirenlerin yüzünü kara çıkarmayız. Hiç kimseyi utandırmayız burada.
Evet. Tekrar teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Sağ olun.
Seneye seni biz transfer ederiz.